Efendim ekonomiden devam edelim. Vatandaşın en önemli gündemi, biz böyle hukuk felsefelerine şuna buna giriyoruz tabii ama pek çok kıymetli izleyicimiz yazıyor. İşte 6 ay önce 3.25 olan 1 litrelik kutu sütün fiyatı 8.90 olmuş. Ekonomi hep iyi, hiç sorun yok. Her sorun karşısında hep bir bahane demiş. Evet, büyük meseleler var. Bu en önemli gündem. Milliyetçi Hareket Partisi bugünkü grup konuşmalarında Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli enflasyon gelip geçici, Müslümana karamsarlık haram dedi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu da çalışmak, yolsuzluk 128 milyar çalmak, yolsuzluk yapmak, 128 milyar doları iç etmek haram değil mi diye cevap verdi.
Fiyat artışları, zamlar, hayat pahalılığı hepsi gelip geçicidir. Müslümana karamsarlık haramdır.
Bu beylere göre çalmak, yolsuzluk yapmak, 128 milyar doları iç etmek haram değil, karamsarlık haram.
MHP lideri Bahçeli'nin geçim derdi, hayat pahalılığı karşısında karamsarlık haram sözlerine birkaç saat sonra Kılıçdaroğlu'ndan yanıt geldi. Bahçeli'nin mesele açlık değil egemenlik sözleri de muhalefeti konuşturdu.
Biz de gidiyoruz bir yerlere. Ceplerimiz kağıtlarla doluyor. Açım diyor, feryat ediyor.
Mesela az yedik, çok yedik, aç gezdik, tok gezdik meselesi değildir. Bugün eksikse yarın tamamlanacaktır. Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti egemenlik haklarıyla var olsun.
Aç kalmamızın veya yoksullaşmamızın nedeni ülkenin kötü yönetilmesi. Bir ülke kötü yönetiliyorsa o ülke egemenlik haklarına da sahip çıkamaz.
Vatan olmadıktan, millet yaşamadıktan sonra az yesek ne olur, çok yesek neye yarar? Vatan namustur, namusun fiyatı ve ekonomik değeri ise asla olamayacaktır.
Her sıkıştıklarında vatan millet diyorlar. İşi oraya taşımasınlar. Vatandaş ekmek bulamıyor. Çocuğuna süt alamıyor. Evine et alamıyor.
Dangul dungul konuşan Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı neyden bahsediyor? Türkiye'yi hangi hakla kötü gösteriyor?
Bu ülkenin bütün gıda egemenliği dış ülkelere bağlı. Rusya'dan ve Ukrayna'dan buğday almasanız sofranızda ekmek yok.
Ekonomik sıkıntı varsa hepsini aşarız. Sabırla, sebatla.
Halka sabır tavsiye edenlerin bir gün çıkıp da beşli çeteye garanti ödemelerini durduruyoruz dediğini hiç görmedik.
Muhalefet ekonomik krizin nedeni ekonomi yönetimi derken Ekonomi Bakanı Nurettin Nebati de iftarda konuştu. Ekonomide alınan her karar Cumhurbaşkanımızın dedi.
Bu çalışmanın önderi de lideri de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Anlıyor, biliyor, ona göre politikalarını oluşturuyor. Biz kabine mensupları da yerine getirmeye gayret ediyoruz.
Tek adam rejimi denilen şeyin bir itirafıdır bu. Bakan Nebati şunu söylemeye çalışıyor. Yarın bir gün başarısız olursak bu başarısızlığın sebebi biz değiliz, Cumhurbaşkanı. Çünkü bütün kararları zaten o verdi. Biz uygulayıcıydık.
Bakan Nebati'nin her kararı Cumhurbaşkanımız alıyor açıklaması. Bahçeli'nin açlık geçici, karamsarlık haram sözleri. Ekonomiye dair kurulan her cümle muhalefet cephesinde böyle yankılandı.